Şimdi biz bunu Süleyman Özışık'la beraber çok tartışıyoruz. Yani AK Parti'deki hani burada bazı arkadaşlar da bize söylüyor, diyorlar ki ya işte hadi yüreğin yetiyorsa bunu da konuş. Hadi konuş bakalım. AK Parti'nin Balıkesir Gençlik Kolları Başkanı Mert Nazmi Vizili'yi konuş diyor. Haydi, hadi konuş yüreğin yetiyorsa. Ne olmuş Mert Nazmi Vizili'ye? Şimdi bunu konuşmazsak olmaz. Hakikaten biz Özışık kardeşler olarak bu konuda yırtınıyoruz. Bize binlerce mesaj geliyor. Bize bu konuda o kadar mesaj geliyor ki yani AK Parti'ye layık olmayan kişilerin böyle elinden tutup bulunmaz Hint kumaşıymış gibi getirilip görevlendirilmesi. Biz bunu arkadaşlara gönderiyoruz. Bak böyle bir şey var diyoruz. Yani Erkan Kandemir'e gönderdim ben bu birazdan konuşacağım konuyu. AK Parti Teşkilat Başkanı <clears throat> Erkan Kandemir'e gönderdim. Cevap yok. Kimdir bu mesela Mert Nazmi Vizili? 22.09.2012'de bir tweet atmış. Ekonomimiz büyüdü diyorlar. Bu RT o kadar zam yap bir de büyümesin istiyorsan. Bir cumartesi gecesi alkolsüz geçmez, geçmemeli diyor mesela 5.5.2013 yılında. Az öncekini getir. <clears throat> Klozette oturup tuvaletinizi yaparken devamını getiremiyorum. Devam edelim. Bu biralar ne çabuk bitiyor. Sinkaflı bir ifade kullanıyor. Çalışıyor. Çalıyorlar kesin şerefsizler yudum yudum. Birayı zıkkımlanıyor. Bu biralar ne çabuk bitiyor diye küfür ediyor. Sonra çalıyorlar diyor yudum yudum. AK Parti iktidarının kendi zıkkımlandığı birayı çaldığını, yudum yudum çaldığını söylüyor. <clears throat> 25 şehidimiz var. Gelip Su İşleri Bakanı açıklama yapıyor. Nasıl bir ülkede yaşayıp nasıl bir hükümet tarafından yönetildiğimiz ortada diyor. Hasta olunca hastaneye gitmeyeceksin, bir bira içeceksinmiş gibi olacaksın. Çivi çiviyi söker hesabı. Devam et.
Tamam getir, bir fotoğraflar var arkadaşlarla beraber bir... Evet, bu da Adil Çelik. AK Parti Balıkesir İl Gençlik Kolları Başkanlığı görevine atanan Sayın Mert Nazmi Vizili kardeşimizi tebrik ediyorum. Tebrik edin, tebrik edin, tebrik edin. Tebrik edin, tebrik edin. Bayrak yarışında görevi devreden Muhammed Zahit Bayram kardeşimizi ve ekibinin emekleri için teşekkür, tebrik edin. Küfür edenlere, hakaret edenleri, ağza alınmayacak ifadeleri AK Parti Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili konuşanları alın, alın, baş tacı edin, tebrik edin kardeşim. Güle güle kullanın, tepe tepe kullanın, kullanın. Getir öbürünü. Başka bir kutlama, başka bir baş tacı eden birisi, bir fotoğraf daha var. Ekrem Başaran. Buyur. Tebrikler, tebrikler. Tebrikler, hayırlı olsun inşallah. Maşallah Ekrem Bey, maşallah. Bravo. Bravo. Siz bu adamla böyle boy boy fotoğraf çektirirken acaba bu adamın nasıl ahlaksızca tweetler attığını ve toplumda infiale sebep olduğunu ve Tayyip Erdoğan'la ilgili tweetler attığını, iktidara yönelik tweetler attığını hiç mi bakmadınız? Google denilen bir şey var. Hiç mi araştırma gereği duymadınız da bu çocuğu aldınız, götürdünüz Ankara'ya, dediniz ki bu milletin genç adamıdır diye, milletin genç adamı diye adamın karşısına bir tane sarhoş, bir tane ayyaş koydunuz. Ve biraları bitiyor diye diyor AK Parti çalıyor, ben içemiyorum diyor. Tebrikler, tebrikler. Böyle devam edin. 2023 geliyor. Siz 2023'ü bu zibidilerle kazanacaksınız. Merak etmeyin. Zibidi diyorum çünkü sosyal medyada yaptıkları zibidilikten de öte. Yani AK Parti gençlik kolları olacak bu adam sosyal medyadaki o paylaşımlarına baktığınızda bu gençlere ne verecek? Gençlere AK Parti'ye oy vermeleri için ne söyleyecek ben çok merak ediyorum. Ne söyleyecek? Bira içmek için hastaneye, hastalandığınızda hastaneye gitmeyin, bira için çivi çiviyi söker mi diyecek mesela? Ne diyecek? Gençlere AK Parti'ye oy vermeleri için bira şişeleriyle kutlama mı yapacak kardeşim?
Ve bu törenle, bu il başkanıyla bilmem kimle aldılar AK Parti'nin Balıkesir Gençlik Kolları Başkanı yaptılar. Tebrikler, sizi tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum sizi. CHP'liler ne dedi peki? CHP'liler bayram ediyor. Bak Eren Erdem. Getirin. Bak. Yeni AKP Balıkesir İlçe Gençlik Kolları Başkanı'na görevinden başarılar diliyorum. Görüşlerini destekliyorum. Buyur. Buyur. Adam haklı. Vallahi haklı, billahi haklı. Şimdi böyle bir adamı sen getir, daha var, başkaları da var, başka tweetler de var. CHP'liler oturmuşlar bayram ediyorlar. Ben bunu 4 gün mü 5 gün önce bu birçok sitede de haber oldu. Ve Oda TV kullandı. AKP yöneticisinden işte inanılmaz tweetler. Ben yönetici Erkan Kandemir'e gönderdim. Dedim ki bak, bu rezalet. Tık yok. Ha bu çocuk görevde devam ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Bu bir örnek. Balıkesir İl Gençlik Kolları Başkanlığı Mert Naz Vizili'ye emanet, kardeşimize yeni görevinde başarılar diliyorum diyor. Eyüp Kadir İnan kim? Gençlik Kolları Başkanı. Çok iyi ya. Ne zaman atmış bunu? Görevi devreden Eyüp Kadir İnan, AK Parti Gençlik Kolları Başkanı. Görevi devreden Gençlik Kolları MKYK üyemiz Muhammed Zahit Bayram kardeşimle gayretlerinden ötürü teşekkür ederim. Balıkesir'imize hayırlı olsun. Ya ben aklımı almıyor ya iktidar partisi. Yani bu çocuğun aklı, ya ben mi yanlış görüyorum Mustafa, şu çocuğun tweetlerini bir daha getir Allah aşkına. Hayır, bu Mizilli'nin midir, Vizili midir? Onu bir daha getir. Bu biralar ne çabuk bitiyor. Çalıyorlar kesin şerefsizler yudum yudum.
Ekonomimiz büyüdü diyor hala bu RT'ye. O zaman zam yap bir de büyümesin istiyorsan. Klozette oturup tuvaletimizi yaparken kıçımıza su sıçraması. Ya arkadaş sen bu adamı sosyal medyada bu kadar Mert Nazmi denilen ya ne anlatacak bu? Ne anlatacak mesela? Bir getir bakalım. Özür dilemiş diyorlar. Yıllar evvel çocuk yaşlarda Recep Tayyip Erdoğan'ın davasını henüz tam olarak anlayamadığım dönemlerde yapmış olduğum mesnetsiz paylaşımlardan dolayı bir karalama kampanyası aldı başını gidiyor. Hamdolsun geçmişime sünger çekeli çok oldu. Karalama kampanyası. Çocuk yaşta. Çocuk yaşta da olsa yapmış olduğum paylaşımlardan ötürü bugün sizinde gidip mücadele vermekten onur duyduğum liderim Sayın Recep Tayyip Erdoğan özür diliyorum. 7 yıldır AK Partimize ve liderimize Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a var gücümle hizmet etmeye çalışıyorum. 4 senedir teşkilat başkanlığının görevini yürüttüm. Allah'a şükürler olsun ki AK Parti gençlik kollarından yoğruldum ve Allah nasip ederse de partimize hizmet etmeye ömrüm yettiğince devam edeceğim. Evliyim, bir evladım var. Bu davada tecrübe ettiğim, öğrendiğim, yaşadığım güzel hikayeleri kızıma aktarabilmek için çok çalışacağım. Söz veriyorum saygılarımla. İnşallah. Yani çocuk yaştayken bu Mert Nazmi Vizili acaba 5 yaşında mıymış? Çok merak ediyorum. Bazen şöyle oluyor arkadaşlar. Sosyal medyadaki hakaretler peş peşe geldiğinde bazıları şöyle yazıyor. Dava açmışsın, dava kaybetmiş. Hadi Bey elim kaydı diyor. Elim kırılan o hakaretleri yapmadan önce. Kızım yapmış. Ya da çocuk yaştaydım. Özür dilemek de bir erdem arkadaşlar. Mert Nazmi tevbe etmişse, samimi bir tevbe etmişse, bu davaya gönül vermişse ve kendi üstlerini inandırmışsa, atıyorum Erkan Kandemir'i inandırmışsa, Bundan sonraki yapacaklarını da gözlemlemek gerekir. Yani inandırmışsa, sizi de inandırıyorsa şu andaki şu açıklamaları, sizi de inandırıyorsa ya gencecik çocuk, çocuk yaşta bunu yapmış olabilir, bırak çocuğun yakasını diyorsanız başım gözüm üstüne. Ama ben bunun doğru bir yol olduğunu düşünmüyorum. El alem nal toplamıyor. CHP'liler bayram ettiler ve bunu yarın öbürsü gün seçim vakti geldiğinde Balıkesir'de pankart hale dönüştürürler. Gençlik Kolları Başkanı işte. Eren Erdem ne diyor? Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.